MyTube kanalına hoş geldiniz. Bugün e, korona tatilinde neler yapabiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olup e, ve like atarsanız beni desteklemiş olursunuz ve umarım bu videoyu artık evinizde izliyorsunuzdur. Lütfen dışarıya çıkmayın. Bu videoyu izleyince mutlaka evde kalacaksınız çünkü evde sıkılmayacaksınız. Hadi o zaman videomuza geçelim. Farklı tarifler deneyebilirsiniz.
Buna karbonat mı koyuyorduk yoksa şeker mi? Ben buraya çektim en son bak.
Satranç oynayabilirsiniz sizi engelleyen kardeşinize rağmen.
Buradayım.
Değişik rekor denemeleri yapabilirsiniz.
on sekiz tane acı biber yiyebilir miyim? Yerim ya, yerim.
Normalde temizleyemediğiniz yerleri temizleyebilirsiniz.
iki yüz doksan sekiz tane ızgara demiri var. Kaç dakikamı alabilir ki? Çok güzel oldu.
Birbiriniz gözetimi altında yemek yapabilirsiniz. Resim yapıp gökkuşağı çizebilirsiniz. Neden gökkuşağı çiziyorsun diye soracak olursanız çocuklar camlarına gökkuşağı çizip yapıştırıyormuş. Böylece evde kaldıklarını belli ediyorlarmış. Böylece tüm çocuklar çocuklara destek oluyor. Annenizle birlikte el işleri yapabilirsiniz. Çiçeklerinizin toprağını havalandırabilirsiniz ve değişik saksılar alıp yeni çiçekler dikebilirsiniz. Her ne kadar evde kalmanız gerekse bile balkona çıkıp hava alabilirsiniz. Kitap okumayı da sakın unutmayın ve aksatmayın. Kitap önerilerinizi yorumlara bekliyorum. Eğer yazmayı seviyorsanız hikaye yazabilirsiniz. Ben hikaye yazmayı bu aralar çok seviyorum. Çiçeklerinizin topraklarını havalandırıp
Boşluktan ne yapacağımı şaşırıyorum.
ya, of. Kitap okumayı da sakın ama sakın.
<laughs>